Beyler bayanlar, bugün Spotify'da keşfedilmemiş 5 tane damarlarınıza adrenalin pompalayacak şarkıyla karşınızdayım. Bu şarkıları dinledikten sonra kendinize "Artık duramam, o kadar iyi hissediyorum." diyeceksiniz. Videoya geçmeden önce abone ol butonuna tokat gibi bir yumruk yapıştırmayı unutmayın. İlk şarkımız Pure Power, Zardonic. Bu şarkıyı duyduğun an içinde patlamaya hazır bir bomba varmış gibi hissedeceksin. Dubstep ve metalin o manyak birleşim var ya, resmen damarlarınızdaki kanın kaynamasına neden olacak. Sporda, arabada, hatta uyurken bile aç. Fark etmez. Enerji fışkırıyor. İkinci şarkımız The Algorithm, Floating Point. Bak, bu şarkı sanki bir hacker filminde ana karakterin en kritik sahnede devreleri yakmaya başladığı o an gibi. Elektro metal havası var. Ama bir yandan da beynin yakıyor. Düşük tempoyla başlıyor. Sonra bir bakmışsın kendini Matrix'te Neo gibi hissediyorsun. Üçüncü şarkımız Daniel Deluxe, Soul Spoon. Cyberpunk evrenine hoş geldiniz. Karanlık, sert ve tam anlamıyla gaza getiren bir soundwave şaheseri. Özellikle gece araba sürerken veya bir şeylere odaklanmak istediğinizde açın. Aşırı bağımlılık yapıyor. Sonra uyarıyı yapmadı demeyin ama. Sırada dördüncü şarkımız var. Eliminate, Wibble Wobble. Bunun adını bile duymamış olabilirsin. Ama bir kere dinlediğinde kafanın içinde bitmek bilmeyen bir bas partisi başlıyor. Dubstep seviyorsan zaten bağımlısı olacaksın. Sevmiyorsan da bu şarkıyla tanışınca "Ben bugüne kadar ne yapıyormuşum?" diyeceksin. Beşinci ve son şarkımız Tokyo Machine, Bad Boy. Hızlı, çılgın ve tam anlamıyla oyun oynarken boss fight havası veren bir şarkı. Elektro ve chiptune karışım mükemmel bir kaos yaratıyor. Kulağında patlayan baslarla kendini "Benim için imkansız yok" modunda buluyoruz. Bu şarkıları dinleyin ve sonrasında teşekkür etmek için yorumlara gelebilirsiniz. Bu kanalın üyeleri arasında yer almak için kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz. Hoşçakalın.